Şok marketlerde sadece dört gün, yani on sekiz Ağustos akşamına kadar sürecek olan indirimleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. Poşette bütün piliçlerin kilogram fiyatları altmış dokuz liraya indi. bir kilo orta boy yumurtaların fiyatları ise yüz on dokuz liraya indi. Çekirdeksiz ürünlerin kilogram fiyatları elli dokuz liraya indi. Mis markasının bir kilogramlık dondurma çeşitlerinin fiyatları da elli dokuz liraya indi. Mis markasının bu gördüğünüz dondurma çeşitlerinin fiyatları da otuz beş liraya indi. beş yüz gramlık tam yağlı toz peynirleri yüz kırk beş liradan yüz on beş liraya indi. Pınar markasının yüzde bir yağlı bir litrelik sütlerinin fiyatları ise otuz sekiz lira doksan kuruştan otuz iki lira doksan kuruşa indi. Kuru Kahveci Mehmet Efendi markasının yüz gramlık Türk kahveleri de altmış dokuz lira doksan kuruşa indi. Altın Küp markasının beş kilogramlık toz şekerleri yüz seksen dört liraya indi. beş kilogramlık buğday unları da doksan dört lira doksan kuruşa indi. Tüm market indirimleri ve kampanyalar için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.